Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle rengarenk, bol sebzeli, sütlü sebze çorbası tarifi hazırlıyoruz. Çorba için bir yemek kaşığı tereyağını tencereye aldım ve erittikten sonra küçük küpler halinde doğramış olduğum bir tane küçük boy patates, bir tane havuç, bir tane yeşil biber ve bir tane kırmızı kapya biberi tencereye ekliyorum. Ve sebzeleri güzelce karıştırarak 4-5 dakika kavuruyorum. Şimdi sebzelerin üzerinden 2,5 yemek kaşığı un ekliyorum ve karıştırarak 5 dakika daha kavuruyorum. 3 yemek kaşığı mısır ve 1 su bardağı süt ekleyip karıştırıyorum. Tenceredeki malzemeler kıvam almaya başladıktan sonra 1 litre sıcak su ekliyorum şimdi. Ve hazırladığım sebze çorbası kaynayıncaya kadar karıştırarak pişiriyorum. Rengarenk bol sebzelerle hazırladığımız çok besleyici, çok doyurucu, şahane bir sütlü sebze çorbası tarifi hazırlıyoruz. İster iftarda, ister normal sofralarınızda hazırlayabileceğiniz çok lezzetli bir çorba tarifi oluyor. Çorba kaynamaya başladı. 10 dakika kaynatıp pişiriyorum ve ardından bir tatlı kaşığı tuz ve yarım çay kaşığı karabiberini ekleyip güzelce karıştırıp çorbanın altını kapatıyorum ve sıcakken servis ediyorum. Gördüğünüz gibi dumanı üstünde, görüntüsü muhteşem, lezzeti ise şahane bir çorba tarifi hazırlamış olduk. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz ve hazırladığım çorba tarifini beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, yorumlara çiçek emojisi bırakmayı ve çorbayı denedikten sonraki yorumlarınızı benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Ayrıca kanalıma abone değilseniz yayınlayacağım yeni tariflerden haberdar olmak için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden bu çorba tarifini deneyecek herkese afiyet olsun. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.